Yangın tabii rüzgarın şiddetiyle kısa zamanda büyüdü. Evleri tehdit etmeye başladı. Ama orman teşkilatımız, jandarmamız, emniyetimiz, UMKE'miz, AFAD'ımızın katkılarıyla ve iş makineleri yaklaşık 200 personelin yer aldığı yangın söndürme çalışmaları kapsamında yangını yerleşim yerlerine ulaşmadan kontrol altına alabildik. İhtiyaten 7 tane evi boşalttık. 63 tane kadın, 5 tane erkek, 20 tane çocuğumuzu tahliye ettik. Şu anda evlerimizde herhangi bir can ve mal kaybı yok yangında ve kontrol altına alınmış durumda. Diyarbakır'dan gelen 2 tane de helikopter sorti yaparak yangını söndürüyor, kontrol altına aldık.